Annecik. Aşkım. Ben bunu götürüyorum. Ben bunu alıyorum. Alıyorum ben bunu. Bebeğim, ben bunu alıyorum. Aşkım. Bebeğim sen gel, sen gel. Hadi. Ben bunu... Gel benim aşkım, benim aşkım gel. Gel benim. Oy benim fıştığım, benim fıştığım. Benim fıçığım, benim fıçığım. Hadi gel. Oy oy oy, annesine fıstığım diyor. Oy benim aşkım, benim aşkım. Oy benim pembiş yanaklı fıştığım benim. Ah benim aşkım. Ah benim aşkım. Akşım. Ah benim akşım.